Renkli tabloda sarı pozisyonda.
Zoom girsene.
Yani yüz binde otuz beşin altındayız.
Ana.
Ama, ama bu böyle devam edeceği anlamına gelmiyor. Bizim yine bu risk en düzeydeymiş gibi, ki öyle zaten halen henüz ortadan kalkmadı. E, tüm vatandaşlarımızdan, gakkolardan istirhamım şudur ki e, ilk zamanlardaki gibi maske, mesafe ve hijyen konusunda azami riayetlerini devam ettirmeleri. Çünkü bunu ıskalarsak hemen yakın e, günlerde sarı iken turuncu olan, turuncu iken kırmızı yükselen vakalara sahip olan vilayetler oldu. İnşallah o duruma düşmeyiz. Çünkü e, zaman zaman esnaflarımızdan bana işte kapanış saatiyle ilgili on dokuz mu yoksa yirmi mi diye soranlar oluyor. Ben on dokuz diyorum çünkü yirmi olduğu zaman belki de bu sıkıntı daha da katmerli hale, hale gelecek. Çünkü dün e, esnaflarımız kapalıydı. Bugün açıldı. Saat kısıtlaması içerisinde açıldı. Ya bunun e, daha kötüsünü gördüğümüz için buna biraz razı olmamız lazım. E, gelecek günler adına diye söylüyorum. E, burada sağlık çalışanlarımıza bu vermiş olduğu emekler dolayısıyla tekrar teşekkür ediyorum. Onların hakkı ödenmez. E, kendi hayatlarını e, ortaya koyarak, tehlikeye atarak vatandaşlarımızın imdadına, e, çaresine koşuyorlar. Ben hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Müdürlerimizin e, rehberliğinde, koordinasyonunda, e, hizmetlerinde başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Evet, sağ olun.